3, 2, 1, yayındayız.
Değerli izleyicilerimiz, asillerle bugünkü konu başlıklarımız: İktidar, muhalefet, işli, işsiz, erkeğe kıyak.
Asıl haberlere hoş geldiniz. Ekonomi, siyaset. Dinli, dinsiz. Güçlü, güçsüz. Kadına dayak. Ha.
Aha.
Al sana!
Tabi morluklar bir numara, fondöten 10 numara.
Aman Güllü Hanım ne yapıyorsunuz? Bak söylediklerinizde kimsecikte bir bok ay şey yani hiçbir şey anlamaz diyecektim.
Allah bilir ömür hayatınızda şiddet nedir bilmezsiniz siz şimdi.
Eyvallah öyle. Hayatta işim olmaz. Kendim dahil kadınlara çok saygılıyımdır ha.
Allah Allah! Ben mi yanlış hatırlarım acaba?
Abi Güllü, ben sana demedim mi? Bunları böyle yapmayacaksın demedim mi kız Allah? Aman Güllü Hanım yapmayın. Bak canlı yayındayız. Yanarız Allah aşkına. Hem ne diyoruz? Kadına şiddete hayır diyoruz.
Duy da inan.
Abi salak karı. Hem bilmez misin ki insan sevdiğini yerden yere vururmuş kız. <laughs>
İyi. Vallahi doğru.
Ben onu diyordum kız. Bugün diyorum ne kadar güzelsiz böyle.
Gerçekten de öyle. Çok güzelim, Allah'a şükürler olsun. Güzelliğime bir bok olmaz.
Uy. Doğru söze ne gerek? Dayak yedikçe güzelleşir karı.
Ah buyur.
Şey yani Güllü Hanım diyorum ki bugün ne kadar güzel bir karısınız diyorum.
Gerçekten de öyle. Çok güzel bir konuya parmak attınız.
Eh.
Söylemesi ayıptır ama yine de söyleyeceğim. Söyleyelim ta asilzadelere dayanır.
Oh.
Anlayacağınız asil olmak çok zordur.
<laughs> Hayatımda asilzade gülmesem ben bile yutacağım ha. <laughs>
Ben şimdi nasıl olur da söylerim? Nasıl can dayanır ananın yılsız, babanın çulsuz, senin dunsuz olduğunu söylesem hiç olur mu?
Allah'tan söylemedi karı.
Ah!
Hayırdır Güllü Hanım, ne oldu yoksa silikonlarınız mı patladı? <laughs>
Hayır canım, senin de katkı payın ne oldu? Kıçımdan çıkan kımıldadı.
Değil.
Ah!
Ah! Biz en iyisi haberlere geri dönelim.
Eyvallah öyle.
Az çocuk yapıp çok mantıklı olmak gerekir.
Katılırım.
Şey yani büyüklerimiz, atalarımız ne demiş?
Ne demiş?
Çoğu zarar, azı karar demiş.
Duy da inan. Sanırsın ideal koca. İp büyülü kandırırlar küpeci kızlara. Ha.
Kanmaydın. Abi susak ağzı. Susasında biraz motorun soğusun lan.
Yalan, yalan.
Abi kalemimi kim çaldı lan?
Aa, kalemi mi çalmış hırsızlar?
Ah! Hayatta işim olmaz hırsızlıkla. <laughs> Kim çaldı kalemi ya?
Abi üç kağıtçı. İnsan imza attıktan sonra çalar lan.
Ne de bileyim ya.
Ulan dolandırıcı hırsızlar, ulan yolsuzlar, ulan ruhsuzlar, ulan memleketi ne hale getirdiniz lan?
Aa, iftira atarsınız yiğidime. O sadece örnek alır büyüklerini. Belediye, maliye, Türkiye, ye Türk'üm ye. Sen kalk burada şimdi bu sübyanın hakkını ye. Ayıp ayıp.
<laughs> Harbi çok zeki kadın almışım ha. Ağzı çok iyi laf yapar. Gülüm konuş konuş, ömrüm boyunca konuş. Bülbül gibi şakırtar vallahi karı.
Hadi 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 konumuza dönelim.
<laughs> Dönelim.
Sayın Zühtü Güvenilmez, Güllü Güvenmez'i yüzünde mor çiçekler bırakacağına, kariyerini yapmasına izin vereceğine, gerektiğinde çocuğu onun yerine doğuracağına, saçını süpürge olarak kullanacağına, iyi günde yanında olup kötü günde arazi olacağına söz veriyor musun?
He benim o. He. He? He. Evet evet veriyorum veriyorum. <laughs>
Güllü Güvenmez, Zühtü Güvenilmez'i, Zühtü Güvenilmez'i kadınlarla sevişirken gördüğünde medeni bir şekilde karşılayacağına, erkektir yapar elini kiridir diyeceğine, her psikolojik baskı uyguladığında evimin direğidir, sapıdır, supudur, iplisi ipsizi kapsusu kapsuzu demeyip ve daha bunun gibi ne ipe sapa gelmeyen, gerekli, gereksiz, aklıma da gelmeyen daha ne varsa kocan olacak bu dallamayı kabul ediyor musun?
O kadar güzel konuştunuz ki hiçbir bok anlamadım. Ama olsun. Oyun her zaman evet. Evlenin anam evlenin. Evlenin ki ebenizin ki yani köyünü ziyaret edebilirsiniz. Hiçbir sakınca yoktur.
Anne sipali sipali.
Anası gibi sürekli aç, anası gibi aç. Allah'tan babası çok güzel ha. <laughs>
<laughs> Affedersiniz yönetmenim, atlarda bir karışıklık oldu. Yönetmenim sizin cüzdan buraya nereden geldi inanın anlamadım. Yemin ederim kucağıma elektrik çarpsın, beni Kur'an çarpmasın. <laughs> Ay <laughs> neyse al çocuğu. Yönetmenin kafası. <laughs> Ay.
Abi kapçık ağzı ne yaparsın? Bak herkes çakacak durumu. Kanaldan kovulup aslattan olacağız be.
Harbi doğru söylersin ha. Eyvallah öyle. Efendim, yasakların tatlı ve cazip olduğu ülkemizde.
Bizim ve benim gibi eşlerine sadık erkek bulmak çok zordur ha. Bir elin beş parmağını geçemeyecek kadar azdır. Yüzleri bile kızarmaz yüzsüzlerin. Oysa ben öyle miyim? Uçkura düğüm çözmemiş insanımdır ha. Acaba ben değil bilmiyorum ki. Ya <laughs> bulunmaz Hint kumaşıyım galiba. <laughs> Ne oldu?
Lan Zühtü! O sakın it olmasın lan! Çalıştır taksiyi lan!
Aşktan ölen tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar sevmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene, söyle inanayım mı? Söylesene, söyle inanayım mı? Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime. Gelmiş yine
Allah belanı versin.
sayıyormuşum. Gelmiş yine sayıyormuşum. Hayatı tesbih yapmışım, sallıyormuşum. Adını duydukça ağlıyormuş. Yalanla işimiz olmaz.
Gülüm, galiba ben hafızamı yitirdim kız. Acaba az maymun mu oldum acaba? <laughs>
Bence sen aldın Zühtü. Sok lan kafanı içeri babası kılıklı.
<laughs> Hatlar bir karıştı. Biz haberlere geri dönüş yapalım. Nerede kalmıştık? Evlilik, <laughs> çocuk, düğün.
Abi ben de nikahınızı bana verilmeyen yetkiye dayanarak ama kendimde bulduğum yetkiye dayanarak... Maksat ekonomi canlansın, evliliğiniz kalkınsın. En az 3 çocuk. Şahitlere sormaya tenezzül bile etmiyorum. Ama ne yaparsınız? Yüzsüzlük edip gelmişler. 3-5 ipi kopuklar. Sizler bu kabusa evet der misiniz? Şahitlik eder misiniz?
Evet.
Ay zaten fikrinizde soran olmadı.
<laughs> Gidelim.
Devam ederiz. Büyükşehir Belediyesi'nin sürekli indir bindir yapıp kaldırım yapımına evet deyip de bana yetki vermemesine çok kötü alınarak, belediyenin bana vermediği yetkiye de dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Allah mesut bahtiyar etmesin. Allah belanızı versin. Belanızı versin.
Aman.
Hırsız damat.
Beni bu.
Ulu orta açık yerlerde, umma açık yerlerde gelini öpmeyesin ha. Ayıptır, günahtır.
Sen merak etmeyesin.
Haydi, haydi, haydi. Haydi güle güle. Haydi, haydi, haydi güle güle.
Aman!
Yalanla işimiz olmaz.
Ay ittir ittir. Çok yavaşsın.
Abi yürü be haydi. Allah Zühtü itirim gitmez lan.
Ama böyle çok ekonomik olur Güllüm. İttir sen, ittir ittir kız. Hadi Güllüm ittir ittir.
Allah belanı versin lan.
Don değiştirir gibi benzin fiyatları değiştirirler ha.
Altınları bulsak da benzin mi alsak acaba?
Altın mı? <laughs> Güllüm. Onlar altın değildir, çikolatadır ha. <laughs> Ne oldu?
Anam. Allah belanı versin Zühtü lan.
Ne oldu kız?
Dakika bir, gol iki. Allah belanı versin lan. Allah belanı versin lan.
Ay kız dur. Ay kaç kaç.
Allah belanı lan.
Yalanla işimiz olmaz. Yalanla işimiz olmaz.
Abi nerede kalmıştık? Sanırsam çocuk demiştik. Evet evet çocuk demiştik. Abi bunlarda hiç utanma ağlama kalmamış ha. Abile abile sokaklarda gezerler kapçık ağızlılar.
Aynen öyle. En az 3 çocuk yapın. Hepsi kısmetiyle gelir. Sonra görürsünüz ananızın köyünü.
Alın bu çocukları gidin lan. Bir daha çocuklu aileye ev vermek mi? Yüzüme tükürsünler.
Sanki bize de güç çocuk yapmayı. Haydi. Yürü lan girin içeri size. Haydi. Anca gidersin zaten. Yürü. Yürü kız içeri. Lan ben size demedim mi? Habire kirli kirli dolaşırsınız. Kız sen de baban gibi bir türlü doymak bilmezsin ha.
Aman Güllü Hanım ne yaparsın be?
Görmez misin lan? Ekonomi yaparım.
Ne yaparsın?
Ekonomi yaparım. İkisini birini bir arada çıkarırım. Aa, hazır gelmişken sularıyla da seni çıkarayım. Olur mu lan?
Ama ben almayayım Güllü. Sana kolay gelsin.
Haydi.
Ama bu ne yapar?
Haydi haydi. Dur bakayım.
Ekmeği yer bu.
Haydi haydi.
Aman ne hali varsa günah.
Gel bakalım. Sen bir sütü bir kolaçan et bakalım. Kameraman abi nasıl cansın. Haydi. Çok becerikli çocuk canım. Tıpkı babası.
Ay çok becerikli ya.
Efendim?
Çok severim ben bu çocuğu ha. Aynı babası.
Hırsız.
<laughs>
Şimdi dünyadan haberlerle tapon listemiz.
Çocuk gelinle dünya ikinciliğimiz.
Çocuk istismarında Avrupa birinciliği.
Tutuklu gazeteci ve benzinle dünya birinciliği. Gururla hepsi bizde.
Ayıptır söylemesi, aynen öyle.
En yalansız ve doğru haberlerle
Tabii ki asillerin sunduğu asıl haberlerde.
Magazin dibine kadar bizde.
Taraf dese bizde her zaman tarafız. <laughs>
Yan desen o da bizde, her zaman yanlıyız ha.
Yani her bok bizde.
Sözün kısası her bok bizde.
<laughs>
<laughs> Lan Zühtü. Zühtü. Zühtü lan.
Ne var kız gene? Canın dayak mı istiyor? Al sana. Durup dururken.
Lan Zühtü. Rüyamda sunucu olmuşuz ha.
Ne? Sunucu mu? Delirtme beni. Yat uyu kadın. Durup dururken elimi kana bulatacak. Aklı kız salak karı. Kıçın açıkta kalmıştır. Yat uyu lan. Türkiye uyuyor. Dünya uyuyor. Biz mi uyanacağız lan? He?
Vallahi doğru.
Masalları duyduk, uyuduk, uyuduk. Yalanları yuttuk. Oradan tuttuk, buradan tuttuk. Sonunda yuttuk. Yalan yalan, yalan dolan. İşimiz olmaz. Yalanla işimiz olmaz. Yalanla işimiz olmaz. Yalanla işimiz olmaz. Yalanla işimiz olmaz. Sağlığa boşla, eğitimi salla, hukuka yallah, topunuza eyvallah. Yalan dolan, yalan dolan, yalanla işimiz olmaz.